Permütasyona dahil. Ama ama e, daha permütasyona geçmeden önce normal sayma kurallarını göreceğiz. Yani normal toplama yoluyla sayma, çarpma yoluyla sayma. Bunların hepsi ilkokuldan beri verilen kavramlar fakat biraz daha farklı boyutuyla girelim. Konu içeriği bu. Saymanın temel kuralı permütasyon, işte te- tekrarlı permütasyon falan filan gibi şeyler. Şöyle bir soru var. yedi çeşit soğuk içecek var, beş çeşit sıcak içecek var. Bir insan bir içeceği kaç farklı şekilde seçebilir?
On iki, on iki, on iki, on iki.
Ya bence de on iki. on iki faktöriyel ya da yedi çarpı beş cevapları gelebilirdi. yedi çarpı beş olabilmesi için bu sorunun cevabı. Sorunun ne olması lazım?
Sıcak şey.
yedi tane soğuk içecek var, beş tane sıcak içecek var. Sana bir tane içeceği kaç farklı şekilde seçersin diyor. Bunun cevabı yedi artı beştir değil mi? yedi çarpı beş olması için soru ne olması lazımdı?
D demesi lazım.
iki içecek seçmesi lazımdı. Yani bir sıcak içeceklerden, bir soğuk içeceklerden kaç farklı şekilde iki, seçe-, iki içecek seçer sorusunun cevabı seçenek sayıları çarpılır şeklinde olurdu. Sıcak içeceklerden kaç tane bu kadar, soğuk içeceklerden kaç tane bu kadar gibi. Bunu karış-, karıştırmayın. Mesela böyle bir soru var. A'dan B'ye üç farklı hava yolu var. beş farklı da otobüs şirketi yol, yolu var. A'dan B'ye kaç farklı şekilde gidilir diyor. Bu sorunun cevabı ne? sekiz mi? Emin misiniz?
On beş.
Mi? on beş mi sekiz mi?
Sekiz mi?
Şimdi arkadaşlar sekiz, çünkü burada sadece ve sadece A ve B şehirleri var. Ve A ile B arasına bakın, bunlar hava yolu olsun. üç tane hava yolu var. beş tane de otobüs yolu var. Toplamda baktığınızda kaç farklı şekilde gidersiniz? sekiz. Değil mi? Ama şöyle bir şey olsaydı, A'dan B'ye üç farklı şekilde, B'den C'ye beş farklı şekilde, o zaman A'dan C'ye kaç farklı şekilde sorsaydı? O zaman soru şöyle bir soru olurdu. A'dan B'ye üç, B'den C'ye beş, A'dan C'ye kaç farklı şekilde gider diye sorsaydı o zaman üç çarpı beş derdik. Bunları karıştırmayın lütfen. Tamam. Var mı sıkıntı? Peki. Geçiyorum. Hadi bu soruya bakın. on bayan yirmi erkek lideri bulunduğu bir izci grubunda bir oymak başı bir oba başı seçiliyor. Bu sorunun kalıbı, bununla ilgili farklı şıklar var. A, B, C, D, E diye. Kaç farklı seçim yapılabilir? Yani bir oymak başı, bir oba başı kaç farklı şekilde seçilir? Seçenek sayılar çarpılır arkadaşlar. Oymak başının koltuğu bu olsun. Oba başının koltuğu bu olsun. Şu koltuğa kaç kişi oturabilir?
Evet. Bu koltuğa kaç farklı kişi oturabilir?
yirmi dokuz.
Oymak başı olan oba başı olamayacağından dolayı. Niye burada on bayan yirmi erkeği karıştırmadık işin içine? Çünkü cinsiyet ayrımı var mı A şıkkında? Yok.
Tabii ki de yok. Türkiye'de yok.
Hepsini insan gözüyle bak diyor. Kaç farklı şekilde seçim yaparsın diyor. Oldu mu? Elimde otuz insan var. E otuz insan arasından otuz farklı şekilde oymak başı seçebilirim. Artık birisi seçildi. yirmi dokuz kişi de diğer seçeneğe kalır. B şıkkında adres belirtiyor bakın. Burada adres var. Yani oymak başı erkek olsun, oba başı bayan olsun diyor. Kaç farklı seçim yapılabilir? Yine koltukları oluşturun.
on.
Bakın şu oymak başının koltuğu olsun. Şu da oba başının koltuğu olsun. Buraya oturabilecek olan insan sayısı ne? Kaç tane erkek varsa o. yirmi tane erkek var. Kaç tane kadın varsa da onu da buraya yazıyorum. on taneymiş. Bu sorunun cevabı da bu. Anlamayan var mı? Aynı sorunun C şıkkı. Bakın diyor ki hem oymak başı hem de oba başı ikisinin de bayan veya ikisinin de erkek lider olması şartıyla kaç farklı seçim yapılabilir diyor.
on çarpı dokuz artı
Veya diyorsa
topluyoruz.
farklı senaryolar var demektir ve farklı senaryoların e, tercihleri de toplanarak bulunuyordu.
Tamam, on çarpı dokuz artı.
Veya'dan öncesini yap önce. Yani ikisinin bayan olduğu, ikisinin bayan olduğu oymak başı ve oba başı kaç farklı şekilde seçilebilir? Evet. Bakın buraya bir koltuklar koydum. Buraya oturacak insan bayan ve oymak başı. Buraya oturacak insan yine bayan ve oba başı.
İki değil mi zaten? Kurabiye
Veya'dan sonrası için de bir koltuk oluşturuyorum. Bu sefer de buralarda erkekler oturacak. Burada bayanlar oturduğu gibi. Buraya kaç bayan oturabilir? on. Buraya kaç bayan oturabilir artık? dokuz. Buraya kaç erkek oturabilir? yirmi. Buraya kaç erkek oturabilir artık? Anlamayan var mı? Peki. D şıkkına geçebilir miyim?
geçelim.
Geçtim. Birisinin bayan, diğerinin erkek olması şartıyla kaç farklı seçim yapılabilir diyor.
Ya hangisi olduğunu söylememiş.
Hangisi olduğunu söylemediyse
O zaman bir, birinin kız ya da erkek, bir de birinin kız ya da erkek olması.
on çarpı yirmi çarpı iki.
bunu biz düşünmek zorundayız değil mi? Belirtilmediyse aynen öyle. Burada açıkça veya'yı belirtmişti C şıkkında. Açıkça veya demişti. Sen buradan iki durum olduğunu anlıyordun. Burada belirtmemiş, veya yok ama iki durum olduğunu sen yine anlıyorsun. Çıkarabilirsin buradan. Çünkü adres yok. Yani birisinin bayan, diğerinin erkek olması. Ya oymak başı olan bayan olur, diğeri erkek olur. Veya oymak başı erkek olur, diğeri bayan olur değil mi? Bunların seçenek sayıları çarpılır yine.
on çarpı yirmi.
on bayan, yirmi erkek, yirmi erkek, on bayan. Bu soruya bakın. A şehrinden B şehrine karayoluyla beş farklı yoldan, B şehrinden C şehrine karayoluyla altı farklı yoldan. Bu sorunun cevabı otuz iki mi dediniz?
Öyle gider ya öyle gider.
Bu tür sorularda şekil çizmenizi tavsiye ediyorum.
Bağımlı
A'dan B'ye beş farklı yol varmış. B'den C'ye altı farklı yol varmış.
Bir de A'dan C'ye transit. Böyle hava yoluyla yol varmış. A'dan C'ye gitmek isteyen bir insan kaç farklı şekilde gider? Bu soruda aslında gizli bir şekilde veya var. O veya ne?
altı çarpı beş.
Hocam uzaktan.
Karayoluyla veya havayoluyla.
Aynen öyle. Veya'sı bu.
Hocam bir uzaktan baksanıza çizdiğiniz şey.
Bakayım ne oldu?
Toplayın.
E bir de şuralarda kulaklar falan. Şurası göz bebeği.
Dişleri yok. Dişlerini çizin hocam.
Hocam burun.
Diş. Oo.
Burun yok hocam, en önemli uzuv.
Ay burun B işte B.
<laughs>
<laughs> Hocam maymuna benziyor.
Burun da. Hocam
Nasıl ama?
Cevap kaç? otuz iki mi? <laughs>
Şimdi adam ya karayoluyla ya hava yoluyla gidecek. Karayoluyla giderse kaç farklı şekilde gider?
beş çarpı altı.
Karayolu demek aslında B'ye uğrama şartıyla demek.
Ya bağımlı oluyor.
B'ye uğrama şartıyla altı çarpı beş otuz farklı şekilde karayoluyla gidebilir.
beş çarpı altı artı iki. Ya da iki farklı yoldan olabilir.
Artı B'ye uğramaz veya diyorum, veya'ya artıyla ekliyorum. Veya karayoluyla değil de hava yoluyla gider. O da iki. Anlamayan var mı?
Yok.
Geçmiş olsun. Geçiyorum.
Geçelim.
Geçtim.
Kayıt, kayıt.
Bu soruya bakalım. Ee, telefon çalıyor. Dört öğrenci birlikte bir belediye otobüsüne biniyorlar. Otobüste boş olan yedi koltuğa kaç farklı şekilde gider, kaç farklı şekilde oturabilirler diyor. Arkadaşlar bu tür sorularda ne yapacağınızı biliyor musunuz?
Hayır.
Empati yapacaksınız. Otobüse binen yedi insandan ya da otobüsteki boş dört koltuk yerine kendinizi koyacaksınız.
Kapıya en yakın yere otururum.
Hangisi, hangisi daha iyi?
<laughs> Tek şansı var.
Tamam. dört öğrenciyi yerine koyalım. Tamam mı? Ben dört öğrenciden biriyim. Şu benim. Benim oturabileceğim seçenek sayısını buraya yazacağım. Kaç farklı koltuğa oturabilirim?
yedi, altı.
yedi. Diğerinin altı koltuğu kalmıştır. Diğer insanın beş oturabileceği koltuk kalmıştır. Diğerinin de dört oturabileceği. Anlamayan var mı? O zaman geçtim.
Siz posta kutusu mu olursunuz, mektup mu olursunuz?
üç mektubun beş posta kutusuna kaç farklı şekilde atabileceğini bulmanın yolu kendini o üç mektuptan biri yerine koymaktır.
beş, dört, üç.
Gidebileceğin kaç seçenek vardır?
Beşin beş.
Evet. Başka soruda ayrıntılı bir şart var mı? Mesela evet, mektubum ve önümde beş tane posta kutusu var.
Mektup mu?
beşine de gidebilirim. Bu onu gösteriyor. Diğer mektup için kaç seçenek kaldı mı diye sorsam doğru olur. Diğer mektup için kaç seçenek var desem mi?
Seçenek azalmaz ki onun için.
Azalmaz çünkü öyle bir şart yok değil mi? Bir mektup posta kutusuna gittiği zaman artık diğer mektuplar o posta kutusuna gidemez diye bir şart yok.
Ya. Gerçi orada da başka şekilde tutabilirler.
Gidemez diyor.
Öyle bir şart yok. Gidemez diye bir şart yok.
Yan yana oturabilirler.
O yüzden de beş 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 yazıyorum.
Mektup aynı anda iki posta kutusuna gidebiliyor mu?
Gidebilir ama bazen şöyle bir şart koyuyor. Bir posta kutusuna en fazla bir mektup gelmek şartıyla diye sorar. O zaman da beş dört üç demek lazımdı.
Hocam bu şartı P T T mi koyuyor? Bu şartı P T T mi?
A sınıfında otuz öğrenci, B sınıfında on dört kız, altı erkek var. A sınıfında kız erkek ayrımını vermemiş.
Her iki sınıftan birer öğrenci almak koşulu ile elde edilen bir kız bir erkekten oluşan tüm ikili grupların sayısı iki yüz yetmiş altıymış. A sınıfında kaç erkek varmış? Şimdi A sınıfında kaç erkek vardır diyor. X erkek olsun. Kaç tane kız vardır o zaman?
Y.
Otuz eksi x.
Tamam. İkinci değişkene geçmeyelim. otuz eksi x diyerek olayı çözebiliriz. X erkek, otuz eksi x kız var sınıfta. Bir kız bir erkekten oluşan ikili grupların sayısını. Şimdi kız erkek. Niye artı dedim bir daha? Kızı A'dan seçebilirdin, erkeği B'den seçebilirdin. Veya kızı B'den seçebilirdin, erkeği A'dan seçebilirdin. Kızı A'dan seçme seçenek sayısı nedir?
İ, e,
otuz eksi x.
X eksi otuz eksi x çarpı
Ee, erkeği B'den seçin, seçme sayısı nedir?
altı
altı. E, kızı B'den seçebilirdim.
on dört.
on dört.
dört x.
Erkeği buradan seçebilirdim. İşte bu seçeneklerin toplamı iki yüz yetmiş altıya eşitmiş.
Wow.
Anlamayan var mı?
Yok.
Yok. Bu denklemi çözebilir misiniz?
Evet.
Hadi bakalım. Görelim.
Evet.
yüz seksen eksi.
Evet, buradaki işlemler yapıldığında
Buradaki işlemler yapılır ve sonuç bulunur.
x eşittir on iki çıkmış. Sınıftaki erkek sayısını bulmuş olduk. Anlaşılmayan bir yer var mı? Geçebilir miyim? Yazamayan var mı?
Ben yazamıyorum.
Tamam.
Olursun ya başarısız olursun.
Şimdi bu soruda madem yirmi kişi sınava katılmış ve başarılı olma bakımından kaç farklı şekilde sonuçlanabileceğini soruyor. E, sonuçlar neler olabilir?
Ya başarılı olur ya başarısız.
Ya başarılı ya başarısız olursun. Yani o yirmi, yirmi kişiden birisi bensem. Benim seçenek sayım ne?
iki.
Evet. Yanımdaki arkadaşımın kaç farklı seçeneği vardır?
iki üzeri yirmi yani.
iki. Ötekinin de iki. Diğer arkadaşımın da iki. Kaç tane arkadaşım var?
iki üzeri yirmi.
yirmi tane olduğuna göre ve her bir insanın seçenek sayılarını çarparak tüm insanların bu sınavdaki sonuçlanabilme sayısını bulabilirim.
iki üzeri yirmi.
O da iki üzeri yirmi olur.
Hayır, yirmi tane.
Tamam mı? O zaman geçtim. Bu soruya bakalım.
Sporta da oyunu oynuyor.
Spor Toto oyununda on üç maçı da kesin bilmek için en az kaç kolon oynamak gerekir?
Hocam.
Kolon ne?
Ben de bilmiyorum.
Kolon hocam.
Ö S Y M.
Veriyorsun.
Arkadaşlar.
Evet, bir şey verecek.
Kolon şu. Bir maçın sonucunu yazdığın yer. Atıyorum, ben de bilmiyorum ya.
Tamam, otuz soru.
Ama şu önemli. on üç maç var ya. Bir maç için kaç seçenek var?
Üç.
Nedir?
Ya memnun.
Galibiyet, mağlubiyet, beraber.
Beraber.
Beraberlik. Şu maç için üç seçenek varsa diğer maç için de üç seçenek var.
Bir de iptal.
Aynen öyle.
İptal mi hocam?
İptal ihtimali var hocam.
Hükmen, hükmen galip de var.
Maç iptal de olabilir.
Salla onu.
Hava şartları.
Yani siz bir Spor Toto oyununda tüm maçları, eğer on üç maç oynanıyorsa tüm maçları tutturmanız ihtimali üç üzeri on üçte bir.
Çünkü bu kadar farklı seçenek var. Yani siz bu kadar kolon oynarsanız bir tanesi garanti tutar anlamına geliyor. Tamam.
Böyle deyince daha kulağa güzel geliyor.
Evet, üç üzeri on üçte tabii sonucunu düşün, ondan sonra gerçekten kulağa güzel mi? Bir de o zaman bak.
En büyük asal sayı.
Geçiyorum. Patron kümesindeki harfler kullanılarak anlamlı ya da anlamsız dört harfli kaç farklı kelime yazılabilir? Arkadaşlar dört harfli demiyor mu?
Ya
O zaman dört koltuk oluşturun. Bu koltuğa gelebilecek olan seçenek sayısı nedir? Şu koltuğa gelebilecek olan seçenek sayısı nedir?
altı.
Aynen öyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Tekrar edecek mi?
Öyle bir şey söylememiş. Harfleri tekrarsız dememiş. O zaman bir harf bir daha kullanılabilir.
Tekrar edemiyor. altı altı altı.
altı, altı, altı anlamına geliyor.
Üzeri dört.
B şıkkında da diyor ki P ile başlayıp A harfi ile biten kaç kelime yazılabilir diyor.
bir çarpı altı altı bir. Hocam o zaman otuz altıdır. bir çarpı altı altı çarpı
Koltuklara adres belirtmiş. Bakın koltuklar bunlar. Şurada P olsun diyor. O zaman bu koltuğun seçenek sayısı ne?
bir.
bir. Çünkü kümede bir tane P var.
altı. Son.
Tamam. Son koltuğa kim oturacak?
Ona da biri oturacak.
Tamam. Buranın da seçenek sayısı bir. Yine harfleri tekrarsız gibi bir şey yok.
altı altı.
Buralara herkes oturabilir. Demek ki bu sorunun cevabı da altı çarpı altıymış.
Evet.
Anlamayan var mı?
Yok.
Geçiyorum. Bu da altı üzeri dörttü. Evet. Aynı soru. Yani yine patron. Fakat şartlara bakıyoruz. Sesli harfle başlayacak. Sessiz harfle bitecek. Koltukları ve harfleri tekrarsız olacak. Burası önemli.
Ben sokarım o.
Şimdi sesli ünlü harfle başlayacak. Demek ki buraya kimler oturabilir?
İki ihtimal var. A veya O.
Evet. Buraya oturacak insanlar A ve O ve iki seçeneği var. Sessiz harfle bitecek diyor. Buraya kimler oturabilir? P, T, R, N oturabilir. Yani buranın dört seçeneği var. Şimdi A ve O'dan birini burada kullanmıştım. Atıyorum diyelim ki A'yı kullandım.
İki de oradan gidecek, bir de oradan gidecek.
P, T, R, N'den herhangi birini burada kullanmıştım.
beş çarpı dört oldu.
Diyelim ki orada da P'yi kullandım. Geriye dört tane harf kaldı. Herhangi bir yerde kullanabilirim o dört harfi. Geriye de üç harf kalmış demektir. Anlamayan var mı?
Aa.
Peki doksan altı çıkıyormuş buradan da. D şıkkına bakalım. A harfinin mutlaka bulunduğu kaç kelime yazılabilir diyor. A harfinin mutlaka bulunduğu kaç kelime yazılabilir? Öyle bir şey olabilir.
Harfin bulunmadıklarını bulsam.
Şimdi bu bir yöntemdir. Tabii bunun kısası var mı düşünmek lazım. A ya buradadır veya
Öyle yapacağımıza şu ihtimal yok.
A ya buradadır. Aynen öyle. Şimdi kısa yollar geliyor hemen. A ya buradadır veya A ya buradadır.
Yani altı üzeri
bir, bir, bir. Buralar garanti. Şuralara seçenek sayılarını yazıp bulabilirdim. Ki bulayım. Harfleri tekrarsız falan diyor mu? Demiyor. A harfinin mutlaka bulundu. Aslında harfleri tekrarsız demediği için hiç buna girmeyebilirdim. Neyse. Ben şunu bitireyim. Ondan sonra tekrardan anlatayım.
Evet. Bunu böyle yapmaya ne gerek vardı?
Bunun gibi dört durum var diyeceksiniz.
Bunu böyle yapmaya ne gerek vardı? Başka nasıl yapabilirdik?
Aynı dört durum işte.
Şey hocam ya hepsinden A'nın olmadıklarını, A'nın olduğu ya işte onu çıkarırdık işte.
Aynen öyle. Tüm durum neydi?
Hepsinden bir şey çıkarırdık.
altı çarpı altı çarpı altı çarpı altı mıydı?
Evet.
A'nın olmadıklarını tüm durumdan çıkartırsam kesinlikle A'nın olduğunu bulurum değil mi?
Evet. altı üzeri beş çarpı beş çarpı beş çarpı beş.
A'nın olmadığı nedir o da? beş çarpı beş çarpı beş. Aynı şeyi yine bulursunuz. Yine bulursunuz. Tamam. Size kalmış.
İkisi de uzun, ikisi de uzun.
Tüm durum eksi ne dedik?
Ee?
Tüm durum eksi A'nın olmadığı. Bu tüm durum.
Hocam o da o da uzun, o da uzun.
A'nın
Ne anladım ben bu işten?
işlemleri yaptırtmayacak sana.
O zaman olur.
Geçiyorum. Aynı soru. Harfleri birbirinden farklı A harfinin mutlaka bulunduğu kaç kelime yazılabilir? Bu sefer bakın özellikle belirtmiş. Harfler birbirinden farklı demiş. Kısa yolla mı yapalım, uzun yolla mı?
Kısa yol yapalım. Azaltı azaltı.
Kısa yol. Tüm durumu bul. altı, beş, dört, üç değil mi?
Evet.
Harfleri birbirinden farklı olacak şekilde.
Yine mi A oldu?
Aynı çıkacak, yine farklı.
A'nın olmadığı nedir? beş, dört, üç, iki.
beş, dört.
Anlamayan var mı?
Yok.
Geçmiş olsun. Evet. Kümenin elemanları var. Senden üç basamaklı sayılar istiyor. Kaç farklı sayı yazılabilir diyor.
beş çarpı altı.
Bakın üç basamaklı istediğine göre üç tane koltuk oluşturdum. Kümede sıfır var mı? Buraya sıfır gelemez. Gelseydi iki basamaklı olurdu. Demek ki buraya sıfır hariç her şey gelir. Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Buraya beş tane sayı gelir. Rakamları farklı falan diyor mu? Demiyor. Geriye kalan sayılar buraya gelebilir. Var mı sıkıntı? Yok. B şıkkına geçiyorum. B şıkkında rakamlar farklı diyor. Kaç farklı sayı yazılabilir diyor. Rakamları farklı dediğine göre sıfır yine buraya gelemez değil mi? beş tane sayı geldi. Bu beş sayıdan herhangi biri gelsin mesela. Buraya sıfır da dahil bir, iki, üç, dört, beş tane sayı gelebilir değil mi? Peki artık ben kümede iki tane sayı yazmış oldum. Geriye dört tane sayı kalmış oldu. Var mı sıkıntı? Aynı soru yine üç basamaklı. Bu sefer diyor ki kaç değişik çift sayı yazılabilir diyor. Rakamları tekrarsız demiyorsa sıfır ayırmaya gerek yok.
O zaman gerek yok.
Tamam. Bu size kısa yol sağlar. Ha ayırdınız diyelim. Önemli değil. Yine aynı sonucu bulursunuz. Sadece bir adım fazla. Bunda ayırmaya gerek yok. Yani ayırsan da çıkar. Yani ben o mantıkla öğrendim diyorsan bu soruyu öyle yap. Tamam hadi ayıralım. Sıfır ayrı yapalım. Önemli değil. Sıfır burada olsun. Sıfır burada olmasın. Aynı şeyler çıkacak. Diğer çift sayılar neler? dört ile altı. Buraya da dört ile altı gelebilir. Diğer türlü bir sayı çift olamaz. Buranın seçenek sayısı bir. Buranın seçenek sayısı iki. Geriye kalan yerleri kullanalım. Rakamlar tekrarsız falan demiyor. Zaten sıfır burada. sıfırı zaten buraya yazamam. beş ve altı yazarım değil mi? Buraya sıfır hariç her şeyi yazarım. beş çarpı altı yazarım. Var mı sıkıntı? Tamam. Bunu şöyle de yapabilirdik. Tekrarsız dediği için E, sıfır, dört, altı, üç, beş, altı. Direkt bu şekilde de düşünebilirdim. Sıfırın sonda olması, sıfırın başta olması önemli değil. Tekrarsız herhangi bir ifade yoksa. D'ye bakıyorum. Rakamları farklı kaç değişik tek sayı yazılabilir diyor.
kırk sekiz galiba. En son üç tane.
Buraya gelebilecek olan sayılar neler?
Üç tane.
Evet. üç, beş, yedi. Kümedeki tek sayılar bunlar. Buraya üç, beş, yedi gelir. Yani buranın seçenek sayısı üç. Buraya neler gelebilir?
Sıfır daha iyi.
sıfır hariç her şey gelir. Rakamları farklı dediği için şu üçünden birini burada kullanmıştım. sıfır da burada kullanamıyorum. Şuna bakıyorum. dört tane sayı yazabilirim buraya. Artık iki tanesini yazdım. sıfırı da kullanabiliyorum. iki tanesini yazdığıma göre geriye dört tane sayı kalmış demektir. Buraya da dört yazıyorum. Sorusu olan var mı? Aynı soruya bakıyorum. Rakamları farklı kaç değişik çift sayı yazılabilir diyor. Rakamları farklı kaç değişik çift sayı. Bir öncekinin rakamları farklı versiyonu.
sıfır dört de var.
Şimdi ayırmak zorundayız. Diğerine zorunda değildik.
Tamam.
Yani sıfır sonda olsun, sıfır sonda olmasın.
Diğerinde de dört var.
Bunu ayırmamızdaki temel sebebi biliyor musunuz? E, rakamları farklı dediği için sıfırı burada kullanıp kullanmama durumunu diğer soruda önemsemiyordum. Ama burada önemli. Eğer ben sıfırı şuraya ekleseydim ve bunu tek durumda çözmeye kalksaydım iki, dört, sıfırdan hangisini buraya koyduğumu nereden bilecektim?
iki yok ki.
Dört, altı.
Tamam, dört, altı olsun hadi oralar.
Yanlış oldu.
Tamam oldu, yanlış olmasın. Dolayısıyla buranın iki seçenek sayısı var. Buranın bir seçenek sayısı var. Rakamları farklı diyor. Sıfırı burada kullandım. Artık kümede gitti. bir, iki, üç, dört, beş tane eleman kaldı. beş. Herhangi birini kullandım. Buraya dört eleman kaldı. Tamam. Şimdi ikinci duruma geliyorum. İkinci durumda şurayı temizleyelim.
Aynı beş.
dört ve altıdan herhangi birini kullandım. Bunu kullandım. Burada da sıfırı kullanamam değil mi? Sıfırı kullanamadığımı düşün. bir, iki, üç, dört tane sayı yazarım buraya. Şu anda baktığında sonuç olarak bir, iki tane sayı yazmış görünüyorum. Diyelim ki şu iki sayıyı yazdım. bir, iki, üç, dört tane seçenek sayım kalmış olur.
Hocam neden beş olmadı beşincisi?
Anlaşılmayan bir şey. Efendim?
Ha, ilk neden beş olmadı?
Zaten neden şurası beş olmadı? E, dört ve altıdan birini burada kullanmıştım.
Tamam.
Sil. beş eleman kaldı.
Tamam. Sıfır olmadı.
sıfırı da burada kullanamam. dört.
Evet. Tek sayı. Tamam.
Bura niye dört oldu bunu soruyor musun?
O da elli iki olur.
Hayır.
İyi. F şıkkına bakalım.
Benim sorum değil.
beş yüzden büyük rakamlar tekrarsız beş ile tam bölünebilen kaç değişik sayı diyor. Rakamlar tekrarsız diyor, beş ile tam bölünebilen. Evet, ayrı ayrı yapmak durumundayız. Peki ayırma ölçütümüz ne olacak? Neye göre? Şimdi şöyle. beş yüzden büyük diyor ya. Burada iki şart var. Birincisi beş yüzden büyük olduğunu düşüneceksin. Bir de aklından beş ile tam bölünebilen bir şey düşüneceksin. Yani ikisini beraber istiyor tabii ki.
İkisini beraber istemiyor mu zaten?
İkisi aynı anda olacak. O yüzden senin yazdığın kutucuklarda ikisini aynı anda yazabileceğin durumlar var mı yok mu onu düşüneceksin. Mesela beş ile bölünebilmesini mi yazayım önce şu kutucuklara? beş yüzden büyük olmasını mı düşüneyim?
beş yüzden büyük olması için buraya neler gelebilir? Şimdi burada iki farklı durumla mı, tek farklı tek durumda mı çözüp çözemeyeceğimizi şu anda irdeliyorum. Şu anda şuraya beş, altı, yedi gelebilir değil mi? Başka gelemez. Yoksa beş yüzden küçük olurdu. Bir de buraya neler gelebilir?
sıfır beş.
sıfır ile beş. İşte burada iki farklı kutucuk yapacağımı anlıyorum. Niye? Çünkü beşi burada kullanıp kullanmadığına emin değilsin ki. beşi burada kullandıysan zaten burada yazmana gerek yok. Ama buraya yazıyorsan burada kullanmama ihtimalin var. Dolayısıyla beşi ayrı bir yerde yazma durumu var. İki durumda yapacağımızı anlamayan var mı? Tamam. Yani diyorum ki sonu beşli olanlar ve sonu sıfırlı olanlar. Şu anda aslında ben şu şartı sağladım değil mi? Onu düşünmeme gerek yok artık. Buraya yazacağım her sayı artık beş ile bölünebilir. Benim düşünmeme gereken tek şey kaldı. Bu sayının beş yüzden büyük olmasını sağlayacak olan şeyler. Onlar da nelerdir? Birinci basamağa beş, altı, yedi yazmak. Zaten beşi yazmıştım burada. Demek ki altı, yedi kaldı buraya. Buranın seçenek sayısı iki. Toplamda kaç rakam yazdım burada?
iki.
iki rakam yazdım. Kaç eleman vardı kümemde? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı elemandan iki eleman yazdım. dört eleman kaldı. Şimdi buraya geliyorum. Son rakam sıfır. Buraya neler gelebilir beş yüzden büyük olması için?
beş gelemez hocam.
beş, altı, yedi. Buranın seçenek sayısı üç. Yine iki rakam kullandım. Buraya kaldı dört. Anlamayan var mı?
Sıfır kullandım zaten.
İyi hadi toplanın o zaman, bitirelim burada.